Tek bağlantı Yavuz. O da ortalarda yok. Kim bilir ne yapıyordur şimdi.
Oo. Adamlar teknolojiyi aşmış. Oo. Oo baby. Oo cool. Oo çok acayip. Üç boyutu aşmış adamlar. Şuraya bak ya, resmen geliyor. Şampuan reklamı mı acaba? Aa. Vallahi hissettiriyor. Japon teknolojisi. Vallahi hissettiriyor. Oo. Oo kokulu hisli.
Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan! Kuyuda adam var, alo! Kuyuda adam!
Bağırma boşuna. Kimse seni duyamaz.
Sen kimsin dayı? Sen, seni de mi o kız getirdi buraya?
Yok. Beni bir deli buraya attı. Kırk akıllı çıkartamadım.
Oo, anam! Anam ben o hikayeyi biliyorum, sen o musun? Ay sen o musun? Ben... Çıkamayacağız o zaman buradan biz. Ha?
Yaşamak hem yüksektir hem de derin.
Ha.
Bazen yukarı çıkacaksın, bazen dibe vuracaksın.
Ha. Ha.
Ne kadar yükseğe çıkarsan o kadar çabuk düşersin. Düşüşün ne kadar sert olursa çıkışın da o.
Ya ta tamam ya, Allah aşkına düşün, ne kadar sert olsa çıkışında o kadar pıt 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 bir, şey, bir şeyle olur yani. Olacak bir, bir dededen idmanlıyız bunların. Hepsini az çok anlayabilecek durumdayız. Sen, anladım ben olayı. Ben ne yap, na, nasıl yapacağız ya? Ne yapacağız buradan ya? Ha tamam tamam buldum, süper fikrim var. Ben buradan bu şeylerden, çıkıntılardan pıt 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 merdivene, merdivenden oradan ışıkla bir yerden geliyorsun zaten. Oradan ben giderim demektir. Tamam o zaman ben hadi şey yapıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağlıklı bilgiler aldım.
Ne istediğini bilen biri daha hızlı yol alır. Daha çabuk çıkar düştüğü kuyudan. Ne olursa olsun yalnız olmadığını bilmek ister insan. Üzerinde durduğu ayakları ne kadar güçlü olursa olsun birinin elinden tutmasını ister.
Ya ben o kadar kendini beğenmiş bir insan mıyım?
Evet. Oo. Bu sene ne sazan yaptı ya. Vallahi nasıl atladım hemen. Fırça mı geliyor?